Omuzlar nerede? Dön aynısı. Gel. Hop, iki, üç, dört ve
Evet, orası yokuş yaptı, burası hızını artıracak yukarıya.
Tamam. Tamam.
Öyle değil mi?
Tamam. İyi.
Tamam.
Tamam. Hazırım. Ay en çok sevdiğim şarkı bu.
Melis'le yaparken Melis.
Atatürk ASFİM'de biz spor yapıyoruz. Sporun çeşitli dalları var burada. Göründüğü üzere işte fitness, e, kardiyo çalışmaları, zumba çalışmaları, yaşlılarımıza yaşlı eğitimiyle ilgili çalışmalar. E, pek çok konuda insanların istediği spor alanları var burada. Ben zumba yapıyorum ve çok büyük keyif alıyorum. Benim üç yıl oldu. E, üç yıldır burada farklı dallarda çalıştım. Reformer yaptım. Şurada reformer var. Ee, dediğim gibi fitness yaptım. Ee, step aerobik yaptım. En son Zumba'da kaldım. Zumba çünkü insana hayat enerjisi veriyor. Mutluluk enerjisi, mutluluk hormonu salgılatıyor. Ayrıca belediyemizin yaz okulu imkanları da var.
Antalya Spor ve Fitness Merkezlerimiz on dört ilçemizde fitness, step aerobik, zumba, çocuk jimnastiği, ileri yaş egzersizleri, Parkinson, kadınlara yönelik savunma sanatları gibi birçok alanda ücretsiz olarak hizmet vermektedir. Amacımız vatandaşlarımızın spor alışkanlıklarını kazandırmak. Alanında uzman birçok eğitmenimizle beraber haftanın yedi günü saat dokuz ile akşam yirmi iki saatleri arasında kurs merkezlerimiz hizmete açık. Kurslarımız iki ay sürmektedir. Başvurularımız Gençlik Spor Antalya bel nokta tr üzerinden online olarak gerçekleştirilebilir. Daha sağlıklı ve zinde bir yaşam istiyorsanız sizleri ASFİM'lere bekliyoruz.
Bravo. Evet. Evet, aranızdaki mesafeyi aç.
In Avaleko Sunday, man call him Daniel. He live a two room in a Stockholm city.
Evet, sık pointi. Eller yanda. Hazır. Bir, yedi, sekiz, dokuz, on. Zeynep Hanım öne. Koyana kadar sık pointi. Duyamıyorum. Dört, üç, iki, bir. Bravo. Bravo.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle çocuklara spor bilincini aşı, aşılıyoruz. E, kazandırıyoruz, yollarını açıyoruz. Burada çeşitli hareketleri öğreniyorlar. Kendilerini daha çok güçlü hissediyorlar. Özgüvenli hissediyorlar. Sosyalleşiyorlar en önemlisi. Onun dışında başka bir branşa gitmeleri için e, yol oluyor onlar için, destek oluyor, başlangıç oluyor. Burada e, ilk seviyede olan çocukları daha sonra yaşları büyüdükçe jimnastikten daha çok e, farklı branşlara da yönlendiriyoruz.
Düz tuttum. Gergin kollarımı yana doğru aç. Yavaşça kapat. Aç. Tekrar aç, kapa. Son üç. Beden ve bir. Yukarıya doğru kaldıralım. Yukarıda açıp kapatalım. Şimdi düz tuttum. Sol kolunuzu kaldırın lütfen. Sol yukarıya doğru. Bir, iki. Geldim. Öne doğru uzattım ve bıraktım. Öne doğru sanki aynaya doğru uzatıyorum. Uzat kollarını, bırak. Sandalyenin arkasından çevir. Önde birleştir. Sandalyenin arkasından. Sol kolumu kaldırdım, sağ ayağım yukarıda. Değiştir.